Bayrağı nasıldı yavrum? Bayrağı selamı veriyordu yavrum. Yavrum.
Sana evlat acısı yaşattığım için affet beni anne. Biliyorum bana kızmıyorsun ama içinde yanan ateşle ağıt yakıyorsun anne. Ana yüreği bu. Biliyorum yüreğinde kocaman bir kor yanacak bundan sonra. Bayramların bayram olmayacak bensiz. Mezarımın başında geçireceksin tüm bayramlarını. Mezar taşımı temizleyeceksin gözyaşlarınla. Düşman işgaline uğramasın bu topraklar anne. Dayan annem, dayan. Ben seni şehitlerin arasında bekleyeceğim. O koca yüreğinde ateş yaktığım için affet beni baba. Vatan sağ olsun derken sesin titreyecek biliyorum baba. Bayrağımıza bakarken vatan sağ olsun diyeceksin tekrar tekrar. Çocukluğumda bana anlattığın Çanakkale şehitlerine senden selam götüreceğim baba. Beni affet taze gonca gülüm, hayat arkadaşım. Seni genç yaşta dul bıraktığım için. Ben şehit oldum. Sen şehit eşi. Dünya hayatında yokluğumun acısını yaşayacaksın belki. Tabutumun başında ağlarken doyamadım sana yiğidim diyerek gözyaşlarını damlattın tabutuma. Ben sana doydum mu sanıyorsun? Ya senin namusuna leke getirecek alçaklar ülkemi işgal etseydi? İşte o zaman ben gerçekten ölmüş olurdum. Sizi yetim bıraktığım için beni affedin evlatlarım. O küçük ellerinizi tutup yanaklarınıza bir öpücük daha kondurmak için neler vermezdim. Kokunuz burnumda tüterken şehitlik nasip oldu. Size doyamadım. Sen beni öldü sanma oğlum. Şehitlere ölü demeyin diyen Allah bize ölmeden önce yerimizi gösterdi. Orayı görsen sen de bir an önce şehit olmak istersin. Seni orada bekleyeceğim oğlum. İnşallah sen de şehit olursun. Kolay mı bırakıp gittim sizi sanıyorsunuz? Hepiniz gözümün önünden geçtiniz. Ben sizi nasıl bırakıp giderim diye düşünürken Hazreti Peygamber'i gördüm anne. Ellerini açmış beni bekliyordu anne. Ruhumu teslim ederken gideceğim yer gösterildi bana. O ne güzellik. Cennete uçtuğumu anladım.
Bakmayın siz cesedimin kan revan içinde kaldığına. Hiç acı çekmedim ben. Dünyada şehitlerden başka hiç kimsenin yaşayamayacağı kadar rahat bir ölüm yolculuğu yaptım. Milletime söyleyin, beni fatihasız bırakmasın.